İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükselen terazi burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir bayan sanki, bakın şuradaki bayanın elini açmış dua ediyor. Sanki bir haber bekliyor birinden. Beklediği haber, bakın kuşa bakın, gelmek üzere. Yani bir erkekten haber bekliyor. Büyük bir ihtimalle karşı tarafta da erkek. Sanki o da dua ediyor. Büyük bir ihtimalle sevgiyle alakalı, kavuşmakla alakalı. Allah'ım herkesi seven, gerçek seven herkesi kavuştursun diyorum. Kadın öyle dua etmiş ki inşallah iki saat ya da iki güne kadar, iki güne kadar e, sevdiği kişiden haber var. Şurada da bakın Semi, Şemi, bakın bu bir erkek, bu da bir bayan. Ee, sanki bu şey bir kavuşma anı. Büyük bir ihtimalle birbirlerinden çoktandır ama uzak, ayrı, farklı farklı yerdeler ki sanki kavuşma. Şurada da iki kişinin sanki bakın bir atı görüyor musunuz? Arap atı gibi. Burada bir erkeğin tam kafasının üzerinde gibi çıkmış. Önde de yine bir kısa boylu bir erkek daha var. İki kişinin sanki işle alakalı bir olayı var. Ve e, biraz sanki sıkıntılılar, lakin at murada ermek demektir. O sıkıntılarından bir vakte kadar, ben diyorum bir haftaya kadar kurtulacaklar inşallah. Şurada da sanki bir ceylanın kafası gibi çıkmış. Geyiğin kafasına da daha çok benziyor. Ayın altısından itibaren, ayın altısından itibaren arkadaşlar bir şeyler sanki daha çok netlik kazanacak. Böyle hmm, karar alma süreci gibi hayatınızla alakalı ciddi kararlar alıyorsunuz. Ee, düşünceleriniz ya da o kafanızdaki projeler her ne ise, her ne ise ciddi anlamda cesaret ediyorsunuz. Epeydir sanki bir cesaret edip kalkışamadığınız o kafanızdaki düşünceler, fikirler, e, projeler her ne ise önümüzdeki hafta içerisinde daha büyük kararlarla birlikte netlik kazandığını görüyorum ve inşallah harekete geçiyorsunuz. Ve sanki böyle e, şans birdenbire şansınız açılıyor. Epeydir sizde böyle bir duraksama vardı. Açılıyor şansınız. İnşallah kurban olduğum Allah da yardım ediyor. Ve her ne ise amacınıza önümüzdeki haftayla birlikte ulaşmaya başlayacaksınız.
Diyorum ya sevgili terazi burçları, sizin epeydir hayatınızda gerek işsel gerek parasal gerek de aşksal anlamda bir duraksama vardı ama ayın altısından sonraki dönemde yedisinde diyorum hadi başlıyorsunuz sanki. Her anlamda ciddi bir açılma var. Yollar sanki açılıyor. Kapalı yolların birdenbire açıldığını, kapalı kapıların birdenbire aralandığını görüyorum ve ardına kadar da sizler açacaksınız. E, verdiğiniz emek ve mücadele ile birlikte. Şurada bir asker çıkmış. Askeriye ile alakalı e, mülakatı, sınavı ya da askeriye ile alakalı işi gücü var olanlar ya da işinden geri kalıp işine tekrar dönmek isteyenler ya da askere gitmek isteyenler, bilmiyorum. Asker aynı zamanda kuvvet anlamına gelir. Bir yerlerden güçlenip kuvvetleneceğiniz. Kum saatine bakın. Kum saati zaman, yani bir şeylerin artık an meselesi, az kalması, az kalması anlamında. Ben yine diyorum, dualarınız kabul olacak. Önümüzdeki hafta içerisinde, yarın ayın beşi, altısı pazartesi, altısından sonra, altısından sonraki dönemde bir şeyler, hatta altısının gece on ikisinden sonra yedi oluyor ya. İşte o zaman bir şeyler artık kendiliğinden çözülecek diyorum inşallah. Hayatınızdaki bütün krizleri atıyorsunuz sanki. Birazcık birazcık böyle küçük küçük boyun ağrısı, baş ağrısı, böyle küçücük küçücük tansiyon ya da işte buna benzeyen ya da mide bulantısı. Küçük sağlıkla alakalı sadece bir böyle bir beş on günlük bir süreç var. Öyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama ciddi bir problem olduğundan değil. İnşallah belki de hani o yaşanan sıkıntıları o şekilde tamamen atacaksınız diyorum. Böyle ee, şuradaki karanlığa bakıyorum da bazılarının içi kararmış. Sanki artık umudu bitmiş, tükenmiş. Artık hiçbir şey olmuyor, olmaz gibi baya baya bir kendini tamamen bırakmış. Belki hayata küsmüş. Hayata küstüm dediğiniz noktada hiçbir şey olmuyor, olmaz gibi gördüğünüz bir noktada olan kişiler var. İnşallah onların da kurban olduğum Allah, hani umudun bittiği yerde hayat yeniden başlar. Başlar ya da kurban olduğum Allah canımızı alır umudun bittiği yerde. Ee, ama Allah'ın izniyle yeniden sanki küllerinizden doğacaksınız. Zümrüdü anka kuşu gibi. Öyle bir zirveye çıkacaksınız. Maddi anlamda da işsel anlamda da bir anda bir çıkış yaptığınızı görüyorum. Aşk hayatınızdaki problemler. Bakın bu yılın içerisinde aşk hayatındaki problemleriniz de artık tamamen çekiliyor. Ve çoğu kişi bu yılın içerisinde gelinlik giyecek diyorum.
Şurada A harfi bir bayan çıkmış. Sanki böyle bakın hamile gibi çıkmış ama ama tertemiz kendisi de. Sanki bütün sıkıntıları, hamilelik yeni başlangıç da demektir. Ama hamile olma ihtimali de, çocuğu olmayıp çocuk isteyenler. Yani şöyle söyleyeyim kısaca, bu dönem gerçekten çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Yılın belki altı ayı biraz inişli çıkışlı olmuş olabilir. Ama geri kalan aylarında ayın altısından itibaren bir şeyler birdenbire ha diyorsunuz, diyeceksiniz ki yıllarca olmadı, nasıl olacak bir gün içerisinde, onu kurban olduğum Allah bilir. Ee, yarının ne olacağını kimse bilemez. Bir saat sonra ne olacağını da biz bilemeyiz. Kurban olduğum Allah bilir onu. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Her şeyden önce sağlık. Sonra iyilik versin ve işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Ama her işinizi. Bir de herkesin kurban olduğum Allah kalbine, kalbine göre versin. Kalbinin ekmeğini yedirsin. İyilere iyilik versin. Kötülere fırsat vermesin. Onları da ıslah etsin diyorum. Sanki hayatınızda böyle bir şeyler kısıtlanıyordu. Epeydir ya. O kısıtlama kalkıyor sanki. Tüm engelleri aşıyorsunuz. Maddi manevi feraha çıkıyorsunuz. Bir de hayatınızda ani değişimler olacak. Gerek bir işiniz olacak, çözülecek. Mesela başka bir şehir ya da e, başka bir ülke. İster istemez hayatınızda bir değişiklik olacak. Belki bir sınav kazanacaksınız eğitimle alakalı. Bambaşka bir ülke, bambaşka bir şehir. Ya da işinizde yükseleceksiniz. Tabii ona göre belki hayatınızda ufak tefek değişiklikler gibi. Hayatınızda aniden de değişmeler, değişim görünüyor. Ve yine söylüyorum arkadaşlar. Ee, hayatınızdaki bir kısıtlama kalkıyor. Böyle birdenbire, birdenbire bir hızlanmalar, bir yükselme, yücelme, gelecekle alakalı bu epeydir kurduğunuz bütün hayaller bir anda gerçek olabilir. Artık bazılarının böyle küçük küçük sıkıntılar yaşanabilir. Atıyorum, konu komşuyla tatsızlık olabilir. Küçücük ne bileyim ben işte bir sağlığın mesela başın ağrıyor. Onların hepsi de aşılacak. O da bir hafta on günlük bir süreçten sonra o zaman içerisinde de tabii ki de inşallah onun da mükafatı verilecek. Hani son küçük sıkıntılar yaşanıyor ve tamamen aydınlığa çıkıyorsunuz diyorum. Hayatında kimse olmayanların da dört dörtlük sevip sevilebileceği kişilerle karşılaşıp yine bakın yine diyorum evlilik bu yılın içerisinde. Hatta aniden belki bir aylık süreç içerisinde yüzük, nişan, evlilik bile olabilir. O derece aşka ve Evliliğe yakınsınız, onu da söyleyeyim. Ve gerçekten ama gerçekten ayaklarınızı yerden kesecek bir aşk, ayaklarınızı yerden kesecek, hani böyle hayatınızın en güzel ve en mutlu anlarını yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yine böyle e, aşksal anlamda hayatında epeydir inişler çıkışlar, yani sizi ihmal eden kişiler tekrardan bir anda dönüş yapabilir. Hem de sahiplenerek, hem de mahcubiyetle ve hem de direkt ciddiyetle evlilik kararıyla gelebilirler diyorum. Yeni insanlar çıkabilir karşınıza ya da hayatınızda o gelgitle aşkların gel e, gelip gitme gitmeyi, yani gel git diyorum ya, gitler bitecek, geller başlayacak ve aniden belki evli kararı alabilirsiniz diyorum. Yani şurada birkaç gün içerisinde kaderiniz değişiyor. Ha, tabii bir şeyler iyiye giderken bu ara ha, hasetlenenler, kıskananlar tabii ki de olacak. Engel koymaya çalışacaklar ama bütün engelleri aştınız. Neyle? İnancınızla, verdiğiniz mücadeleyle Allah'ım da artık sebep verecek ve e, hayallerinize kavuşacaksınız diyorum. Bu ara parasal anlamda da açılıyorsunuz. Parasal anlamda. Hatta bazılarının belki devletle bağlantılı işi gücü var ise devletten beklediği bir paradır. Belki devletten bir başka bir işidir, bilmiyorum ama böyle parasal işlemleriniz de var ise onların da çözüldüğünü görüyorum. Allah'ım sebep versin ve her işinizi rast getirsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.